dokuz günlük ara tatil sona erdi. Milyonlarca öğrenci okullarına döndü. İlkokul, ortaokul ve liselerdeki dokuz günlük ara tatilin ardından ilk ders zili bugün çaldı. Milyonlarca öğrenci tekrar eğitime başladı. Kasım ayı ara tatilinde öğretmenlerin seminerleri son kez çevrim içi yapıldı. Öğretmenler mesleki eğitim sunumlarına katıldı. Isparta'da seksen altı bin sekiz yüz elli öğrenci için birinci dönem on dokuz Ocak'ta sona erecek. Öğrenciler ikinci döneme beş Şubat Pazartesi günü başlayacak. İkinci dönem ara tatiline ise beş Nisan'da çıkılacak. on beş Nisan'da öğrenciler ikinci döneme kaldıkları yerden devam edecek. İkinci dönemde sekizinci ve on ikinci sınıfların sınav maratonu var. Liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav iki Haziran Pazar günü yapılacak. Yükseköğretim Kurumları sınavı da sekiz dokuz Haziran tarihlerinde. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı on dört Haziran Cuma günü sona erecek.